Evet. Bugün arkadaşlar dizileri işleyeceğiz. Bugün dizileri işleyeceğiz. Şimdi bakın, dizinin genel terimi olamaz diyor. Diziler A bir, A iki, A üç, A N olarak devam ediyor. N burada bir, iki, üç sayma sayısı olarak devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bakın, E şıkkında N yerine ben iki yazarsam sıfır oluyor. Alt tarafı sıfır yaptığı için e, genel terimi ne olamaz? Olamaz arkadaşlar. Şimdi kaç terimi negatiftir? sıfıra eşitlediğimde n eşittir kırk üç bölü beş. sıfıra eşitlediğimde n eşittir on dört bölü üç. Şimdi tablo çiziyorum. Tablo çiziyorum. on dört bölü üç, kırk üç bölü beş. Şimdi artıyla başlıyorum. Eksi artı. Şurası olacak arkadaşlar. X ne ile ne arasında? Daha doğrusu n ne ile ne arasında? on dört bölü üç ile kırk üç bölü beş arasında. Şimdi e, dört küsür oluyor. Bu da sekiz küsür. Yani beş, altı, yedi ve sekiz olacak. Kaç tane? dört tane arkadaşlar. Şimdi kaç terimi dörtten küçüktür? Yani n kare eksi n eksi iki bölü n artı üç küçük dört diyeceğiz. N kare eksi n eksi iki e, eksi dört n eksi on iki bölü n artı üç diyeceğiz. Buradan n kare eksi beş n eksi on dört n artı üç küçük sıfır diyeceğiz. Şimdi burada eksi yedi artı iki n n eksi üç eksi iki ve yedi. Kökler bunlar. Artıyla başlıyorum. Kök geldi eksi, kök geldi artı, kök geldi eksi. Negatif kısmını alacağım. Bu arada zaten n birden büyük olacak. bire büyük ve eşit olacak. Ve yediden de küçük olacak arkadaşlar. Yani, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane terimi dörtten küçüktür. Kaç terimi tam sayıdır? beş ile çarparsam beş, yirmi bir, n artı iki. Şimdi n artı iki bir olabilir. N buradan eksi bir gelir. Olmaz. N artı iki üç olabilir. N buradan bir gelir. Olabilir. N artı iki yedi olabilir. N buradan beş gelebilir. N artı iki eşittir Ee, yirmi bir olabilir. N buradan on dokuz gelir. Tabi bunların toplamını istiyor. Şimdi A bir dediğim şey A bir dediğim şey N bir çünkü N beş, N on dokuz. bir dediğim şey beş eksi on bir bölü üçten eksi iki. A beş dediğim şey yirmi beş eksi on bir bölü yediden iki. A on dokuz dediğim şey de doksan beş eksi on bir bölü on birden on bir değil yirmi birden o da dörttür arkadaşlar. Şu bir, şu iki, şu üç, toplamı dörttür arkadaşlar. Geçtim. Şimdi sabit dizi ise oranları aynıdır. Şimdi A dört dediğim şey oran. A dört dediğim şey iki bölü üç. X dediğim şey de eksi dört. Bunları ne yapacağım? Toplayacağım. Eksi on bölü üç olur. Şimdi iki n eksi üç bölü n artı dört, n artı dört bir bölü yedi ile bir arasındaymış arkadaşlar. Şimdi önce bu tarafı yapalım. N artı dört on dört n eksi yirmi bir. N buradan yediden küçük. Evet. yirmi beş bölü üç on üçten büyük. yediden küçüktür. Yani bu iki olmuyor daha. iki, üç, dört, beş, altı kaç değer var? beş değer. Şimdi A n dediğim şey iki A n eksi bir artı bir. N eşittir iki yazarsam A iki eşittir iki A bir artı bir.
Şimdi A bir üçtü. Buraya yedi oldu. Şimdi A n eşittir üç iken iki A iki artı bir. yedi koyduğumda on beş olur. N eşittir dört iken A dört iki A üç artı bir. Bu da otuz bir olur. N beş iken iki A dört artı bir olur. altmış üç olur arkadaşlar. Geçtim. Şimdi N yerine iki yazdığımda A iki A bir artı dörttür. N yerine üç yazdığımda A üç eşittir A iki artı dörttür. N yerine iki bin bir yazdığımda, evet, şimdi oranlarsam A yirmi bir iki bin bir eşittir A bir artı. Arkadaşlar burada şimdi ikiden e, iki bin bire kadar iki bin tane terim var. iki bin çarpı dört üç eşittir sekiz bin üç olacak. Şıklarda yok. Ee, şunu sekiz bin üç, yani F şıkkı sekiz bin üç olacak. Evet. Geçtim. Şimdi aritmetik dizi. Aritmetik dizide iki tane formül bilmem lazımdı. A bir artı n eksi bir R. Bak şu. S N de iki A bir artı n eksi bir n eksi bir R çarpı n bölü iki olacak. Şimdi burada daha değişik bir formül yazmış. Şunu açarsanız aynı bunu verir arkadaşlar. Tamam. Burada A bir ve R'yi bulmak bize çok kolay iş yaptırır. Geçtim. Mesela A bir eşittir yedi dediğim zaman, buna da R eşittir beş dediğim zaman A N dediğim şey A bir artı n eksi bir R yedi artı n eksi bir çarpı beş yedi artı beş n eksi beş beş n artı iki genel terimidir.
Şimdi A yedi on ikiymiş. R de eksi üçmüş. Şimdi A yirmi istiyor. A yedi artı farkı yirmiden yedi çıkardım. on üç R. O da şu. on iki artı on üç çarpı eksi üçten on iki eksi otuz dokuz eksi yirmi yedi diyeceğiz. Şimdi A on artı A yirmi bir A üç artı A yirmi sekizdir. Bunu konuşmuştuk. Şu ikisinin toplamı bu ikisinin toplamına eşitse birbirine eşit oluyordu. Eksi beş artı on iki, on yediden on iki cevap arkadaşlar. Şimdi üç ile yirmi bir arasında yedi terim yerleştiriyorum. Bir de G. Şu A bir oluyor. Bu A dokuz oluyor. A dokuz eşittir A bir artı sekiz R'dir. sekiz R eşittir on sekizdir. R buradan dokuz bölü dört gelir. E bana A ya ne istiyor? A dördü istiyor. otuz dokuz bölü dört cevabımız oluyor. Şimdi şöyle bir formül var. S N eksi S N eksi bir A N'dir arkadaşlar. Yani S yirmi bir eksi S yirmi A yirmi birdir. beş çarpı yirmi bir eksi ikiden yüz beş eksi ikiden yüz üç cevap. Bir aritmetik dizide ilk terimi iki. S yirmi eksi S on beş iki yüz altmış beşmiş. R'yi soruyor. yirmi bölü iki iki A bir on dokuz R eksi on beş bölü iki iki A bir artı on dört R iki yüz altmış beş. yirmi A bir e, artı yüz doksan R eksi on beş A bir eksi yüz beş R iki yüz altmış beş. beş A bir artı seksen beş R eşittir iki yüz altmış beş. Buradan A bir zaten iki idi. on artı seksen beş R eşittir iki yüz altmış beş. seksen beş R eşittir iki yüz elli beş. R buradan üç geliyor arkadaşlar. Evet, sadece formül gördüğünüz gibi. A bir eşittir bir. S elli bir eşittir yüz iki. Bana A yetmiş biri soruyor. Şimdi elli bir bölü iki yüz iki değil mi arkadaşlar? Şu şunu götürdü. Şimdi A bir birdi. iki artı elli R eşittir dört. elli R eşittir iki. R eşittir bir bölü yirmi beş. Şimdi A yetmiş biri istiyor. A yetmiş bir A bir artı yetmiş R. Evet, on dört bölü beş, on dokuz bölü beş. Şimdi A bir, A iki, A üç dediğimiz anda A iki eşittir A bir artı A üç bölü iki diyecek miyiz? O zaman ben bunu iki A kırk üç yazıyor muyum? Aynısını iki A kırk üç yazıyor muyum? Kaç tane iki A kırk üç oldu? beş A kırk üç, üç A kırk üç, beş A kırk üç, dört yüz yirmi beş. A kırk üç dediğim şey seksen beştir. Şimdi şu ikisinin toplamının yarısı tanjant yüz otuz beştir. E, tanjant yüz otuz beş dediğim şey, tanjant yüz otuz beş dediğim şey eksi bir. E, x bir artı x iki eşittir eksi iki. Buradan eksi a eksi yedi bölü üç eksi ikiden a eksi yedi eşittir altı, a eşittir on üç bulunur. Evet, şimdi buna bana yardımcı olun arkadaşlar.
dört A eksi bir ile yedi arasına iki A eksi beş terim yerleştiriliyor. Şimdi benim düşüncem e, e, nasıl e, hani R'yi nasıl buluruz? Onu düşünüyorum. R'yi mesela bir, iki, üç desem bundan bunu çıkarıp e, hani bir olması için ne olması lazım? E, üç eksi bir değil mi? E, üç eksi bir kaç terim var? üç terim var. Olmuyor. Nasıl olacak? Yani iki artış mı gerçekleştirmiş oluyor? Öyle diyeceğiz. Şimdi toplamda iki A eksi üç terim var arkadaşlar. Toplamda iki A eksi üç terim var. Ama ama iki artı beş şöyle hani kaç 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 tane R olacak burada? Eklemede iki A, şimdi bir, üç, üç, beş diyelim mesela. iki tane, yani üç terim varken iki tane R olacak. iki tane R eklemiş olacağım. Burada da iki A eksi üç varken iki A eksi dört tane bundan eklemiş olacağım. iki A eksi dört tane bundan eklemiş. Yani yedi eksi dört A eksi bir bölü iki A eksi dört dediğim şey buradan sekiz eksi dört A iki A eksi dört, dört parantezini aldım. iki eksi A. Buradan iki parantezini aldım. A eksi iki eksi ikidir. Yani ortak fark R dediğim şey ikidir. Eksi ikidir. O zaman bir sonraki terim iki A eksi üç olmalıdır. Evet, şimdi oldu. Evet, kıvırdık bunu da. Şimdi şöyle diyeyim. S sekiz eşittir S dokuz eksi S yedi bölü üç. Şimdi bu S yedi artı A sekiz artı A dokuz mudur? Değil mi? S yediler gider. üç S sekiz A sekiz artı A dokuzdur. sekiz bölü iki iki A bir artı yedi R. Bu da A bir artı yedi R artı A bir artı sekiz R. Şimdi buradan on iki iki A bir artı yedi R iki A bir artı on beş R yirmi dört A bir artı seksen dört R, iki A bir artı on beş R, yirmi iki A bir eşittir altmış dokuz R, eksi altmış dokuz R. Şimdi A biri eksi yirmi üç demiş, değil mi? A bire eksi yirmi üç demiş. Ee, o zaman şunlar giderse R'yi kaç bulacağız? R'yi yirmi iki bölü üç bulacağız. R'yi yirmi iki bölü üç bulduk. Yanlış olan bir yer var mı? Bir bakın. Bence yok. Daha demin de yan, yani bu, bu soru yanlış o zaman ya. A beş dediğim şey A bir artı dört R'dir. Eksi yirmi üç artı dört çarpı yirmi iki bölü üç. E, kesirli geliyor arkadaşlar. Değil mi? Nedir? Eksi altmış dokuz artı seksen sekiz bölü üç. Yani on dokuz bölü üç diye bir cevap olmalı. Evet. F şıkkı on dokuz bölü üç diyorum. Çünkü A beşi istiyor. Evet. Geçtim. Şimdi bana üç terimi çarpımı üç terimi çarpımı seksen, üç terimi toplamı on beş diyor. Burada üç terimi toplamı on beş diyor. Şimdi şu ikisinin toplamı iki B'dir. üç B eşittir on beş'tir. B eşittir beş'tir. Şimdi bu beş eksi R'dir. Bu da beş artı R'dir. E, dolayısıyla beş eksi R, e, beş ve beş artı R seksen. R buradan iki geliyor arkadaşlar. Direkt şey, R buradan üç geliyor. Çünkü iki çarpı sekiz olacak. R'yi üç buldum. Demek ki A, B, C beş, iki ve sekiz. E, büyüğünün küçüğüne oranını soruyor. sekizin ikiye oranını soruyor. sekizin ikiye oranı dörttür. Şimdi burada da ortanca terim, ortanca terim ilk terim artı son terim, ilk terim artı e, son terim bölü ikidir.
sekiz x eksi artı altı eşittir altı x artı iki. iki x eşittir eksi dört. X eşittir eksi iki. Şimdi terimleri yazarsam eksi iki yazdım. Eksi iki yazdım. Eksi bir. Birinci terim bu. Eksi iki yazdım. Eksi beş. Eksi iki yazdım. Eksi dokuz. Ortak farkı eksi dörttür arkadaşlar. Zaten dizinin ortak farkını istiyor. Evet.